Arkadaşlar merhaba. Gökmeydan Mahallesi'ndeyiz. Normalde arkadaşımızın suyu yani tulumbası var. 6 metre. Lakin su yok. Su kesiliyor. Biz yerini değiştirecek. Kendisi öyle istedi. Yerini değiştireceğiz biz de. Uygulamamızı buraya yapıyoruz. Arkadaşımız burayı istedi. Hem yeri değişsin dedi. Hem bahçemizde de biraz daha açılsın dedi. Uygulamamıza buradan başlıyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Gökmeydan'dayız. Önceki tulumbamız buradaydı. Burayı iptal ettik. Arkadaş burayı istemişti. Burayı da iptal ettik. Burayı istedi. Buraya tulumbamızı, uygulamamızı yaptık. 8,5 metre. Gökmeydan. Görüşmek üzere.